Merhabalar. Bugün 25 Ocak'taki Aslan Dolunayı hakkında bir video çekeceğim. Çünkü zaten bu dolunay oldukça önemli. Normalde de dolunaylar ve yeni aylar hakkında bir video çekiyorum ama bunu özellikle değinmem gerektiğini de düşündüm. Çünkü farklı açılardan ülkemize de etkisi olabilecek bir dolunay. Tabii ki öncelikle genel anlamda da ele alacağım. Öncelikle tabii ki Aslan Burcu'nu tekrar bir hatırlayalım. Aslan Burcu aslında oldukça kendini öne çıkarmayı seven, sahne önünde olmayı isteyen ve enerjik bir burç. Birazcık cesur ve tabii ki enerjisi yüksek bir burç. Ve dolunaylarda normalde gergin olurlar. Yani gerek işte yapısı sebebiyle, çünkü güneş ay karşıtlığı vardır. Burada dişil eril karşıtlığı gibi düşünebilirsiniz. İşte madde ruh karşıtlığı gibi düşünebilirsiniz. Bunun dengesini yakalamak zorunda olduğu için de dolunaylar normalde zaten gergin olurlar. Fakat burada şimdi bir takım gerginlikleri daha da artırabilecek bazı açılardan bahsedeceğim. Örneğin şimdi göstererek anlatmak gerekirse tekrar şimdi daha önceleri yaptığım gibi biraz ufak ufak başlayalım. Şöyle olsun. Bakın şimdi dolunayı önce işaretleyelim. Aslan burcundaki ay ve tabii ki doğal olarak karşısında Kova'daki güneş. Şimdi bu dolunay tabii ki o zaman baktığımızda Aslan Kova aksında, yani işte ben ve toplum arasında bir gerginlik. Yani Aslan birazcık daha ben diyen, biraz daha kendini göstermek isteyen, Kova ise biraz daha toplumdan dem vuran ve insanlar için, başkaları için bir şeyler yapmakla ilgili bir burç. Ve bunun arasında bir denge zaten kurulması gerekiyor gibi görünüyor zaten dolunayın olayı bu. Ve bununla beraber hatırlarsanız Plüto da zaten burada da görünüyor 0 derece Kova'da. Kova'ya daha yeni geçti. Bir süre için Kova'da kalacak Eylül ayına kadar. Ve daha sonra aslında asıl Plüto Kova dönemi de Aralık ayında başlayacak ama şu anda evet bir Kova enerjisine sahip Plüto. Dolayısıyla zaten şimdi bununla alakalı bir takım dönüşümler, ufak ufak böyle Kova temalı dönüşümlerin tetiklendiği bir döneme de denk geliyor. Ve 5 derece orbla da olsa aslında Güneş'e çok yakın sayılabilecek bir durumda. Dolayısıyla aslında bu iki nokta arasında, iki ışık arasında ki gerilime bir de Plüton'un dokunmasıyla işler birazcık daha gerginleşiyor diyebilirim.
Ve burada dikkat ederseniz şöyle bir durum daha var. Merkür ve Mars neredeyse kavuşum şeklinde. Onu şöyle bir farklı renkle alayım. Merkür, Mars ikisi de Oğlak'ta. Biri 14, biri 15 derecede kavuşum denecek bir durumda. Ve şurada dikkat ederseniz Chiron 15 derece Koç'ta, kötü çizdim. Şuraya kaydırmalıyım. 15 derece Koç'ta Chiron'umuz var. Ve ayrıca da şöyle bir durum var ki Chiron'da bir yandan kuzey ve güney ay düğümlerine de bir açı yapmakta. Öyle bir durumumuz da söz konusu. Ama ona birazdan geleceğim. Şimdi Uranüs'ü atlamayalım. Uranüs de burada 19 derecede. Şimdi şöyle. Dolayısıyla zaten şuradan da takip ederseniz, eğer yakından bakabiliyorsanız görürsünüz. Şu büyük üçgen, buradaki Lilith'imizi de unutmayalım. Şimdi öncelikle oradan başlayayım isterseniz. Lilith ve diğer iki noktayı da şöyle birleştirirsem Uranüs, Lilith, Merkür, Mars kavuşumu ve yine aynı şekilde Uranüs'le Merkür, Mars kavuşumu. Şimdi evet, burada bir büyük 120'lik üçgen var ama şimdi burada evet enerjiyi çok seri akıtıyor. Yani böyle çok güçlü bir enerji transferi söz konusu. Her zaman tekrarladığım gibi burada şimdi 120'lik açı aman ne güzel, genelde iyi açı diye bilinir. Fakat burada dikkat edilmesi gereken şey bu enerjileri çok kolay akıttığını bilmektir. Yani iyiyi de kolay akıtır enerji olarak, kötüyü de, yani kötü mü demeliyiz? Astrolojide gerçi iyi kötü diye bir şey yoktur. Yani onu biz iyi veya kötü diye adlandırıyoruz ama sonuçta her türlü enerjiyi kolay birbirine akıtabiliyor ve transfer ediyor. Dolayısıyla şimdi bu dolunayın etkisiyle, şimdi bu dolunay zamanında ani bir takım böyle problemli durumlar gayet tetiklenebilir duruyor. Çünkü Uranüs biliyorsunuz zaten ani gelişmeler demek, ani durumlar demek. Mars zaten hareket enerjisi, işte savaşan bir enerji veya duruma göre işte kazaya sebep veren ya da işte Biraz agresif olabilecek bir enerji. Merkür'ü de yanına almış. Bayağı güçlü bir durumda. Ki bir de bir yandan da Lilith'le de evet böyle bir açısı var. Şimdi bu hepsi bir araya geldiğinde dikkat çekici, yani hani sonuçta birazcık problematik çalışabilecek bir yerleşim bu. Yani açıkçası aklımdan geçeni de söyleyeyim, bu kadar şimdi uzatmayayım ama şimdi Uranüs zaten Boğa'da. Burada işte Mars, Merkür Oğlak'ta ve Dolunay'ın yükselenine çok yakın olan bir Lilith ve şurada da Chiron'umuz var. Bakın 15 derecedeki chiron kuzey-güney düğümleriyle de açısı var. Onu da şöyle düşünürsek burada dikkat edilmesi gereken bazı sarsıcı gelişmeler, sarsılıcı durumlar. Şunun acaba şeyini değiştirebiliyor muyum ki? Yani bu yer sarsıntısından da bahsediyor olabilir. Şu, pardon, yuvarlak yapalım. Pardon. Şöyle bu yer sarsıntısından da bahsediyor olabiliriz. Bir takım işte maddi konularla alakalı, parayla, işte finansal konularla alakalı sarsıntılar, değerlerle alakalı sarsıntılar. Çünkü 2-8 aksından bahsediyorum. 2-8 aksı olunca işin içinde yani tabii ki temelde değerler. Bu değerler kazancımız, paramız vesaire, finansal konular, alma verme dengesi, işte borç alınan verilen şeylerde mesela olabilir veya işte eşinizin kazancı veya kira geliri, işte ne bileyim nafaka vesaire 2-8 aksı bunu gösteriyor. Sonuçta harcamalarınız, bunlarla alakalı bir takım problemler olabilir ki zaten şimdi şuraya da baktığımızda asıl konu 11. ve 5. ev etrafında da döndüğünü düşünürsek 11. ev zaten içinde bulunduğumuz insanlar, işte ne bileyim gruplar, beraber iş yaptığınız gruplar, hayattan beklentileriniz bir yandan. Hayattan beklentilerinizle ilgili aslında şöyle bir durum olabilir. Herkes tabii çalışmıyor da olabilir ama yani öyle bir şeydir ki kendinizi ispat etmek istiyorsunuzdur ve öne çıkarmak istiyorsunuzdur. Fakat bunu bir türlü mesela istediğiniz şekilde yapamamanın getirdiği bir gerilim veya bunu yapmak için adım attığınızdaki yaşayacağınız bir gerilim. Ki burada Plüto zaten sizi tamamen dönüştürmek üzere bir harekete geçiyor. Kova burcunda evet bir süre kalacak ama daha sonra tabii ki haritalarınızdaki kova temasına göre herkesin haritasında farklı yerleşimlerle farklı yerleri tetiklemekle birlikte burada yani Kova Aslan aksındaki bir dolunayda sizin kendinizi var etme çabanızla alakalı bir yere dokunacak diyebilirim. Ve şimdi burada şöyle bir durum var. Dikkat edilmesi gereken şey işte şu büyük üçgen içerisinde burada zarar almadan ya da işte bir kayıpla uğramadan belki de çıkmaya çalışmaya, daha doğrusu çalışmalısınız diyeyim. Çünkü oldukça şey böyle hasar bırakabilecek birazcık gerilimli bir yerleşim bu. Bunun yanı sıra devam edecek olursak da şöyle bir durum var. Dokunduğu her şeyi büyüten Jüpiter'imiz var biliyorsunuz. Onu da şöyle bir lacivertle mi boyasam acaba? Şimdi 6 derece boğada Jüpiter. Aa, bu niye lacivert olmadı? Bir dakika pardon. Burada Jüpiter. Şimdi biraz daha büyütmeliyim bence. Ve dikkat ederseniz buradaki dolunayla da dik açı yapmakta. Plüto'yla kavuşumda kabul edebileceğim Güneş'i şöyle alırsam da çizgilerini de çizelim. Bu Jüpiter'in büyütme enerjisini buralarda düşünürsek şimdi şöyle bir durum. Bir kere gerilimi büyütücü cepte, gerilimi daha arttırma olasılığını cepte düşünebilirsiniz. Bir yandan sonuçlarını da tabii ki büyütecek. Yani bu dolunayın sonucunda ne çıkıyor, işte elde edilen ya da varılan nokta neyse onun da sonuçlarını büyütecektir bu Jüpiter etkisi. Dolayısıyla burada atılan adımlara dikkat etmekte fayda var. Tekrar söylemek gerekirse evet, hayatınızda ne yapıp ne ettiğinize birazcık dikkat etmekte fayda var ki zaten aslında bir yandan da Satürn'ü, onu da nasıl göstersem, şöyle göstersem, şurada 5 derece balıkta, zaten Satürn bir süredir balıkta biliyorsunuz. O da bak gördüğünüz gibi 5 derece ve şuradaki Dolunayımıza yaptığı açıya da bakarsak, dolunayı da acaba yine içine mi almalıydım? Şöyle yapsam ne kadar çok renk oldu. Çünkü dolunay o kadar çok şey etki ediyor ki. Ya tabii ki farklı farklı renklere de boyuyor oldum ama şöyle şu açıyı düşünürsek şöyle görmüşsünüzdür. Bu 150'lik açı, yani Ay ile Satürn arasındaki 150'lik açı hayatınızda kaçınılmaz olan bir takım yeni yapılanmaların, yeni kuralların, yeni işte sınırların her neyse ama hayatınızı yeniden dizayn etmek ya da inşa etmek üzere bazı durumların olacağını gösteriyor. Tabii bu sizin kendi haritanızda nerelere denk geliyorsa ona göre olacaktır ama temelde şimdi aslan zaten siz kendinizle ilgili bir şey yapma çabasında olacaksınız. Kendinizi ispat etmek diyorum ya, kendini ortaya koymak. Aslan kendisi sahnede olmak ister. Kendi hayatınızı belki yoluna koymak isterken Satürn de size bir takım kurallar, bir takım işte sınırlamalar, yeni bir düzen her neyse ayarlamak üzere etki ediyor bu dolunaya. Peki bu dolunayın ülkemize olan etkisi nedir diye bakarsak neler söyleyebiliriz? Şimdi yine işaretleyelim isterseniz dolunayımızı. Şöyle bakın <clears throat> 2-8 aksında, yani pardon hemen alıyorum. İkinci ev ve 8. ev şurada, yine Plüto ile beraber alayım ben Güneşi. Ve şimdi bunu düşünürsek zaten 2-8 ülkenin finansal durumu ya da işte finans kaynakları, parası, bankaları, bununla ilgili konular ve tabii 8. evde söz konusu olduğuna göre vergiler, emeklilik konusu, bakın burada gerçekten hani direkt emeklilikle de alakalı 8. ev, yani ülke astrolojisini düşündüğünüzde vergiler mesela, bununla ilgili bir takım yeni durumlar, yeni konular ya da işte gelişmeler yaşanabilir bu asıl aksa baktığınızda. Bununla beraber şimdi yavaş yavaş deminki o anlattığım şeylere de bakacak olursak şöyle bir durum var. Önce Chiron'dan başlayalım. Az önceki gibi şöyle olsun. Yine Chiron'umuzu işaretleyelim. Burada 10. evde transitteki Chiron'dan bahsediyorum.
15 derecede. Burada 15 derece ve 14 derecede Merkür Mars kavuşumu. Şimdi bunun arasındaki, hatırlarsanız 90'lıktan bahsetmiştim. Bir saniye. Şu çizgiyi de şöyle yapacağım. Şöyle yapalım. Şunu çizelim. Şimdi bu var. Bununla beraber şu 90'lık şöyle olsun. Şimdi bununla beraber burada ne görebiliriz? 7. ev sonuçta dış güçler, diplomasi, yabancı ülkelerle olan ilişkiler bir yandan. Ama bir taraftan da hükümete veya işte yönetime karşı olanlar, karşıt gruplar vesaire gibi konuları da içeriyor. Şimdi 10. evde de bir chiron var. 10. ev zaten ülkenin yönetimiyle alakalı bir ev. Dolayısıyla orada sanki böyle bir gerginlik, bir böyle belki dışarıyla alakalı, yabancı ülkelerle de alakalı olabilecek ya da ülke içerisinde de bilemiyorum ama tabii ki bir gerginlik olması durumu söz konusu olabilir bu dolunayın etkisiyle. Ve bir yandan da şurada dikkatimi çeken bir başka şey daha var. Bu tabii ki Türkiye haritasına özel bir şekil. Onu da hangi renkle alsam? Bakayım. Açık mavi yapalım. Buradaki transitteki kuzey ay düğümü ve Türkiye haritasının Chiron'u bir süre daha olmak üzere aslında gayet kavuşumda. Yani kuzey-güney ay düğümü ile 10. evdeki, ülkenin 10. evindeki chiron ciddi anlamda etkileşim halinde. Dolayısıyla burada şimdi bir süre daha etkisini göstermek üzere ülkenin geleceğiyle alakalı bir takım farklı durumlar, farklı çözülmesi gereken problemler olabilir. Ya da tabii chiron şimdi evet yara ama şifayla da alakalı. Ülkenin düzelmesiyle, işte ne bileyim mevcut koşullarının düzelmesiyle ilgili bir takım şifa ya da işte iyileşme konularını da tetikleyebilir tabii ki. Yani sonuçta iki yönlü çalışan bir şey chiron. Bundan bahsetmek gerekiyor. Ayrıca devam edecek olursak şöyle yapalım. Uranüs aynı renk mi oldu bu? Başka bir renk olsun. Tamam, böyle bir renk oldu. Uranüs Buradaki Merkür Mars'ı unutmayalım. Ve bu aradaki açıyla da şu Lilith'i unutmayalım. Transit haritanın da zaten yükseleniyle neredeyse kavuşum halindeki bir Lilith. Şu çizgilerimizi de çizelim bu arada. 11. eve dair bir takım ani hızlı gelişmeler ve tabii ki bu enerji 7 ve 2, 3. evi tetikleyebiliyor. O da şöyle ki şimdi ülke haritasında 11. ev halkın beklentileri, geleceğe dair ümitleri vesaire ve bir yandan yönetimde ikinci derecede söz sahibi olan yöneticiler, parlamento, meclis, bir yandan tabii muhalif, yani muhalif olanlar, muhalefet, ülkenin sivil toplum kuruluşları da tabii ki 11. evle temsil ediliyor. Dolayısıyla bu alanlarda ani bir takım gelişmeler, değişmeler, bazı belki yani hani uğraşılması gereken problemler olabilir. Ha bir yandan da şunu da atlamamak lazım. 11. ev olunca spor müsabakalarının da burada söz konusu olduğunu söyleyebilirim. Daha doğrusu müsabaka değil de spor kulüpleri. Çünkü orada gruplar, hani insanların bir araya geldiği gruplar dedim ya. Evet, sivil toplum kuruluşları, dernekler vesaireler, sivil toplum kuruluşlarına tabii ki bir benzer olarak da spor kulüpleri söz konusu. Çünkü spor kulüplerinden niye bahsettim? Şöyle bir durum daha var. Şöyle ki uranüs Kova'nın gezegeni biliyorsunuz. Orada gene Dolunay'la direkt etkileşimde olan Plüto Kova'da, yani hani bir dönüşüm, bir farklılaşma durumu söz konusu. Bir yandan da işte 5. ev, ülke astrolojisinde 5. ev spor müsabakalarının yapıldığı yerlerden bahseder. O da şöyle 5. eve baktığında bir yandan hem terazi ama akrep teması da var. Şimdi terazide bir güney ay düğümü, kuzey ay düğümü, yani güney ay düğümü aslen tabii ki. Güney ay düğümü sonuçta bir takım şeylerin işte geride kalması ya da işte yani geride kalması derken geride kalarak zorlanması, bir şeylerin gerisinde kalması, bir şeylerin engellenmesi, yavaşlaması, ileriye gidememesiyle alakalı ya da işte başarı gösterememek ya da işte kendini ifade edememekle alakalı bir yer. Orada aslında deneyimini kullanabilirse de kuzeye doğru yönelebilmeyi de gösterir. Ama burada tabii ki şimdi güney ay düğümü direkt orada olduğu için burada birazcık çekinik bir enerji gibi düşünebilirsiniz. Bir yandan da tabii şimdi akrep, kıstırılmış bir akrep ve orada da şimdi akreple beraber düşündüğünüzde de akrebi de akrepte pardon takıldım. Plüton'un zaten bir yandan o da Plüto gösteriyor. Yani hani burada oldukça böyle zorlanılan bir enerji verebilir. Ondan söz etmek için bunu da bir söylemek istedim. Bu arada tabii ki yine az önce söylediğim gibi Jüpiter dokunduğu her şeye birazcık daha genişleten, büyüten enerjisiyle burada Jüpiter'imiz 11. evde. Bunun rengini değiştirmem gerekiyor. Onu da renk yapalım. Renk kalmamış ki. Şöyle pembe bir Jüpiter'imiz <laughs> olsun hadi. Her ne kadar etkisi çok fazla pembe olmasa da gördüğünüz gibi burada şu deminki bahsettiğim enerjisiyle dolunayın etkilerini büyütüyor. Ve devam edecek olursam önce çizgilerini çizeyim. Bütün bu etkilerini arttırmakla kendini gösteriyor. Evet, diğerini de çizdik. Şöyle şöyle. Zaten bu şeyimiz vardı. Şöyle. Dolunayın Satürn'ü olan 150'liğinden az önce de bahsetmiştim. Burada da hemen bakalım bence. Onu da şöyle bir başka renk seçerek yapmak istiyorum. Hangi renk kalmış burada kullanmadığımız? Turuncuyu da kullanmışız. Kahverengi gene kalmış herhalde Satürn'e. Onu da yine yuvarlak almadım. Evet. Balık burcundaki Satürn'ü şöyle alalım. 5 derecede. Ve tabii ki dolunayımız burada. 5 derecede. Şöyle bir gayet 150'lik açıyla beraber şu. Burada da yani şunu söylemek istiyorum. Bahsettiği şey şu ki burada Satürn yeni bir kural, yeni bir yapı getirebilir. Neye getirebilir? Onu söyleyeyim. Şimdi ikinci ev neydi? Az önce bahsetmiştim. Bankalar, finans kurumları, işte gelirler, ülkenin gelir kaynakları. Daha sonra Ekonomi, kişisel mülkiyet, evet bunu atlamamak lazım. Kişisel mülkiyet bir yandan. Bu konularla ilgili yeni kurallar, pardon bu niye çıktı? Bu konularla ilgili yeni kurallar, yeni yapılanmalar söz konusu olabilir bu dolunayın etkisiyle. Ayrıca vergi tabii ki, vergi konuları, sonuçta anladınız siz, para piyasasıyla alakalı ya da parayla ilgili finansal konularla alakalı halkın geliriyle, vergileriyle ve şahsi işte mülkiyetiyle alakalı yeni kurallar, yapılanmalar gündeme gelebilir. Bunu da söyledikten sonra bakayım daha başka anlatabileceğim, atlamadığım konu kalmasın, atladığım bir konu kalmasın. Böyle bu şekilde dolunayın etkilerini görebiliyoruz. Evet, bakayım zannedersem anlatmadığım bir şey kalmadı. Oldukça da zaten bir şeyler çizmişim renkli renkli yine. Evet, eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna dokunursanız çok sevinirim. Bu konuyla alakalı zaten bir yazı yazacağım. Instagram hesabımda takip ediyorsanız orada görürsünüz ama henüz yazıyı bitirmediğim için koymadım. Eğer orayı da takip etmiyorsanız etmenizi tabii ki isterim. Aynı şekilde astro_log_. Herkes kendine çok iyi baksın. Eğer bana söylemek istediğiniz herhangi bir şey varsa da yine aşağıdaki yorumlardan yazabilirsiniz. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Sevgiler.